Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Ben bugün kütüphaneye gitmedim çünkü birazcık geç uyandım. Yer kalmaz diye düşündüm ve gitmedim. E bugün güne Türkçe branşla başlıyorum. Hadi bakalım. yirmi altı dakikada bitirdim. Şimdi kontrol edeceğim bakalım nasıl bir sonuç gelecek. Sonuç şöyle bir şey oldu. Şimdi dedim ki artık kimyasızlık yeter, A Y T kimya branşı çözeceğim. Bir şey diyeceğim, ben denemeyi bitirdim ama cevap anahtarını bulamıyorum. Ne yapacağım? <laughs> Ne yapacağım?
Ben bunun cevap anahtarını cidden bulamadım. En son gittim uygulamasını yükledim, oradan bulabildim ancak.
Şöyleli bir sonuç geldi. Ben yirmi beş dakikayı gözden çıkarmıştım ama on dokuz dakikada bitti. Asla beklemiyordum. Ee, on bir doğru bir yanlışım var işte. Yanlışım tamamen aptallık. Boşum da öğrenmiş ve hatırlamış oldum bazı şeyleri. Bu yüzden güzel oldu. Böyleydi. Hadi görüşürüz.
Bir şey diyeceğim. Kendi videomu izlerken cevap anahtarını buldum demin. <laughs> Of, hadi göstereyim size de. Şuna bakar mısınız? İki saat aradım, yemin ederim iki <laughs> saat aradım. Of, psikolojim bozuldu ya.
Şimdi masama da güneş vurdu. Heh. Neyse. Limit testlerini bitirmeye niyetlenerek A Y T matematik çözmeye başlıyorum. Hadi görüşürüz. Limit testlerini bitirmiş bulunmaktayım. üç tane sorum kaldı sadece. Onlara da çözümlerine falan baktım da pek anlamadım. Yemek yemeye gideceğim şimdi. Yemek yiyip geldikten sonra bir daha bakacağım. Öyleli. Bir de şimdiye kadar iki saat on beş dakika oldu. Onu da belirteyim. Hadi görüşürüz. Ben yemek yemeye gidiyorum.
Şimdi yedim geldim ve derse geçeceğim. O üç soruya bakacağım. Arkasından diziler testlerine geçeceğim. Hadi görüşürüz. Evet, şu an saat on iki ve günü kapatıyoruz artık. Bugün birazcık az bir çalışma oldu. Hatta şöyle göstereyim, altı saat dokuz dakika oldu. Bir saat eksik normalde çalıştığımdan. Çünkü bugün öğlen saatlerinde eve misafir geldi ve ben belli bir süre derse hiç oturamadım bile. Ee, o yüzden sabah çalışabildim zaten on ikiye kadar falan. Daha sonrasında akşam beş gibi falan tekrar oturabildim derse. beş gibi, altı gibi hatta belki de. O yüzden ancak böyle oldu, yapabileceğim bir şey yok. Ne yaptığıma gelirsek de bundan, e, işte limit testlerinden bahsetmiştim zaten. dört test limit çözdüm, altı test dizi çözdüm, iki test logaritma çözdüm. Böylelikle altı saat dokuz dakikayı bulmuş oldum. Benim bugünüm böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın inşallah. Son bir şey daha söyleyeceğim. Ben bugün yayın açmıştım. Beraber ders çalışalım derseniz yarın akşam da belki açabilirim. Böyle bir saatlik, iki saatlik falan bir şey olur zaten en fazla. Ee, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.